Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her anımıza, şu anımıza şahit olan, hiçbir kuluna, hiçbir kulunun övgüsüne ihtiyacı olmayan, her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kiram'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aile ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Mülkün tek sahibi olan Rabbimiz, ezelle ebed arasında dünya zemini üzerinde bütün bir insanlığı yaratmayı dileyen, mahluku için bütün bir kainatı ve içerisinde dünya zemini yaratan Adem Aleyhisselam'dan başlayıp bütün bir insanlığı imtihan ettikten sonra böyle bir zamanda da bizleri yaratıp yaşatan, imtihan eden Rabbimiz rahmeti altında onun hidayetiyle onu bilerek yaşamayı bizlere nasip eyledi. Allah'ın mülkünde olup Allah'ı bilmeden yaşayan bütün bir insanlığın karşısında Allah'ın mülkünde Allah'ı bilerek yaşayan inananlar. Evet, Rabbimiz Adem Aleyhisselam'dan günümüze bu yüce lütfu yalnızca elçilerine, ashablarına, esradınca evliyaya ve müminlere, gerçek müminlere nasip eylediği gibi bugün de bize ve sizlere nasip eyledi. Rabbimiz ilk insandan Adem Aleyhisselam'dan başlayıp onu elçisi olarak seçip emir ve hükümlerini ona bildirdiği gibi o günden bugüne bütün bir insanlığı her yeni gelen elçiden sonra, sahifelerden ve kitaplardan sonra, o kitabın bozulmasından sonra yeniden bir elçiyle, yeniden bir kitapla bütün bir insanlığı daima emir ve hükümleri doğrultusunda bir yaşama Rabbimiz davet etti. Her yeni bozulan dinden sonra yeni bir elçiyle, yeni bir kitapla, yeni bir dinle insanlığı zatına davet etti. Elçileri vasıtasıyla. Yani Adem Aleyhisselam'dan günümüze Rabbimiz hiçbir boşluk bırakmadan bütün bir insanlığı zatına davet etti. İndirdiği kitapları, gönderdiği elçileri ile. Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği Kur'an-ı Kerim'le de insanlığı yeniden zatına davet etti. Allah'ın mülkünde, Allah'ın emir ve hükümleri doğrultusunda yaşamak istemeyen, Allah'ın kitabı üzere yaşamak istemeyen, Allah'ın yarattığı, Allah'ın nimet verdiği, Allah'ın yaşattığı ama Allah'ın emir ve hükümlerini istemeyen insanlık karşısında Rabbimiz her dönemde az sayıda inanan insana kitabı üzere bir hayatı yaşamayı nasip eyledi. İşte bugüne geldiğimizde yine aynıyla Rabbimiz insanlığı kitabına davet ederken kitabıyla, elçileriyle ve kitabıyla zatına davet ederken Allah'ın mülkünde yaşayıp Allah'ın nimetleriyle nimetlenip Allah'ın emrettiği şekilde yaşamak istemeyen bir insanlık. Ve dahası biz Müslümanız diyen, evet istisnalar var ama geneliyle biz Müslümanız diyen ama Allah'ın kitabını, Allah'ın hükümlerini, Allah'ın nizamını beğenmeyen, kabul etmeyen insanların karşısında Rabbimiz bugün de inananlara kitabı üzere bir hayatı yaşama gayretini, kitabını, nizamını hayata hakim kılma gayesini ve gayretini nasip eyledi. Evet, bütün elçiler Allah'ın kitabı üzere yaşadı. Kuvveti nispetinde Allah'ın kitabı üzere, Allah'ın nizamı üzere insanlığa hükmetti. Hiçbir elçi Allah'ın kitabının bir kısmını kenara bırakıp diğer bir kısmıyla amel etmedi. Hangi elçi gelmişse, hangi suhuf, hangi sahife, hangi kitap o dönemde verilmişse, indirilmişse, Rabbimiz katından indirilmişse, o kitabın hükümleri üzere her elçi insanlığa Rabbimizin emir ve hükümleri doğrultusunda hükmetti. Yani yalnızca Allah'ın kitabı üzere, yalnızca Allah'ın nizamı üzere. Son olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve insanlara Allah'ın kitabı ile hükmetti. Ve bugün bizim için yeryüzünde ve hakikatiyle bütün bir insanlık için yeryüzünde Allah'ın kitabından başka hükmü kabul olunabilecek tek bir kitap, tek bir ölçü, tek bir nizam yok ve olamaz. Allah'ın kitabı, Allah'ın nizamı yeryüzündeki tek gerçek. Mülkün sahibi olan Allah'ın indirdiği Allah'ın kitabı. Allah'ın mülkünde Allah'tan başka kimin hükmü geçebilir? Kimin nizamı geçebilir?
Evet, bugün de Allah'ın kitabı yeryüzündeki tek gerçek. Allah'ın hükümleri yeryüzündeki tek gerçek. Ama maalesef Allah'ın hükümlerini, Allah'ın nizamını istemeyen bir insanlık. Evet, böyle bir insanlığın karşısında Allah'ın kitabı üzere yaşamaya çalışan, gayret eden ve Allah'ın kitabını, Allah'ın nizamını hayata hakim kılma gayesiyle yaşayan bizler inananlar. Bütün elçiler ashablarıyla beraber insanlığa Rabbimizi gösteren bir kılavuz oldular. Bütün bir insanlık için Rabbimize giden bir yol oldular. Ve küfrün karşısında bir set oldular. Ve inananlar bütün bir hayatlarını Allah'ın davası için yaşadılar. Ama elçilerden sonra yavaş yavaş Allah'ın kitabından uzaklaşan, Müslümanız diyen ama Allah'ın kitabından uzaklaşan insanlar. Bugün de yeryüzüne baktığımızda Müslümanız diyen ama Allah'ın hükümlerini beğenmeyen insanlar. Evet, bizim vazifemiz tek gerçek olan Allah'ın kitabı üzere yaşamak, Allah'ın kitabını, Allah'ın nizamını hayata hakim kılmak için gayret etmek. Çünkü yeryüzündeki tek gerçek bu. Hristiyan için de yeryüzündeki tek gerçek bu. Allah'ın kitabı. Yahudi için de yeryüzündeki tek gerçek bu. Bütün müşrikler için de, bütün bir insanlık için de yeryüzündeki tek gerçek, Allah'a giden yolu gösteren, Allah'ın emir ve hükümlerini içeren tek kitap. İşte Rabbimiz rahmetiyle bizlere kitabı üzere bir hayatı yaşamayı nasip ediyor. Evet, her yeni inananla beraber küfrün karşısındaki bu set, Allah'ın düşmanlarının karşısındaki bu set biraz daha kuvvetleniyor.
Bugün en yakınımızdan uzağa baktığımız zaman fitneler içerisinde boğulan bir insanlık ama bundan rahatsızlık duymayan, bundan razı olan, elbette istisnalar var, hep söylüyorum, geneliyle Müslümanız diyen, fitneler içerisinde boğulan ama bundan rahatsızlık duymayan, hayasızlık içerisinde yaşayan ama bundan rahatsızlık duymayan, her gün biraz daha alevlendirilen bir fitnenin içerisinde yaşayan ama bundan rahatsızlık duymayan bir İslam alemi. İşte bu fitnelerin karşısında bir set bugün biziz. Bu fitnelerin içerisinde, bu manevi tufanın içerisinde insanlık için bir yol bugün biziz. Musa'nın denizi yardığı gibi bu fitneleri yarıp karşıya geçecek olan bugün biziz. Allah'ın rahmetiyle. Ve her yeni inanan bu fitnelere karşı bir kalkan olacak. Evet, Deccal güruhunun fitneleri bütün bir insanlığı sarmış durumda. Körlerin bile göreceği nispette apaçık bir şekilde bütün bir insanlığı bu toplumu da dahil olmak üzere sarmış durumda. Sokaklarda yürünecek hal yok. Ama bundan rahatsız olmayan adı Müslüman bir toplum. Evet, biz bu fitneyi yarmak için, bu toplumu uyarmak için, bu fitnelerden Rabbimize davet etmek için, bu fitnelerden uzak durun, Rabbinize dönün demek için son nefese kadar mücadelemize devam edeceğiz. Evet, biz vazifemizi yapacağız. Rabbim davasını ne kadar ilerletmek dilerse, takdir etmiş olduğu son nokta neresi ise oraya kadar yürütecek, yürüyeceğiz. Rabbimiz bizlere her gün biraz daha gayretle bu fitneye gözlerimizi tamamen yumup, gönlümüze, Rabbimize açıp bu fitneleri her gün biraz daha yarma gayretiyle yaşamayı Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Bu fitne içerisinde var olma mücadelesi veren, bu fitnelerin içerisinde ama Rabbini arayan kullarına da bir an evvel bu gerçeği görebilmeyi, iman edebilmeyi, davasının yardımcıları olabilmeyi nasip eylesin. Dinini hayata hakim kılacak olan, nizamını hayata hakim kılacak olan Rabbimiz. Biz sadece davası üzere yürümeye devam edeceğiz. Biz mücadele edeceğiz. Rabbimiz ne takdir etmişse, mülkün sahibi Rabbimiz, mülk onun. O ne takdir etmişse onun önünde kimse duramaz. Ve onun takdir ettiği son nokta neresi ise muhakkak oraya varacağız. Rabbimiz en güzeliyle davasını yaşayabilmeyi ve bütün bir insanlığı dinine, davasına davet edebilmeyi, zatına davet edebilmeyi ve razı olduğu şekilde yaşarken rızasına ermiş olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin.